Aslında normalde bizim yaptığımız iş tamamıyla serbest dalış, serbest dalışta rekor denemeleri. Fakat burada güzel bir olaya Akyazı'da tanıklık etmek istedik ve bunu uygulamak istedik. Bu da bölgenin tabii ki temizliği açısından yaptığımız bir hareketti bu. Tabii ki kısa bir süreç içerisinde çok fazla maalesef malzeme çıkarıldı. Bu da denizlerimizin aslında yavaş yavaş ne kadar kirletildiğini ve biz su ülkesi olan bir bölgede yaşıyoruz ve bu bizi çok yaralıyor. Ondan dolayı da elimizden geldiği kadar biz böyle MUÇEV'le beraber bu organizasyonları devam ettirmeye, bu sosyal sorumluluğu üstlenmeye ant içtik ve devam edeceğiz.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Evet, biz bugün şunu gördük. Temizlemek çözüm değil. Kirletmemek şart. Yani burada bu akıntıda kadın azmağını temizlemenin, dipteki o atıkları, çöpleri toplamanın imkanı yok. Çok çok zor. Topladık tabii, çıkarttık. Ama atmamak lazım. Atmamayı öğretmemiz lazım. Marmaris'ten bu cazibe merkezini görmeye gelenler burada sigaralarını içiyorlar, izmaritlerini atıyorlar, sularını içiyorlar, pet şişelerini atıyorlar, naylon torbalarını atıyorlar, cam bardaklar, çatal kaşık aşağıda restoranlardan uçmuş düşmüş. Onu orada bırakmamak lazım. Düştüğü anda alacaksın, toplayacaksın. Arkanda bir ayak izi bırakmayacaksın. Çünkü buranın sahibi buraya gelen turistler değil. Burada yaşayan su kuşları var, suyun içerisindeki su bitkileri var, endemik canlılar. Yani o yukarıdan baktığınız zaman seyrettiğiniz su bitkileri salınıyor. Siz onları yavaş yavaş boğuyorsunuz üzerine attığınız atıklarla. Yarın öbür gün o saçlar dökülecek, kel görünecek. Kadın azma dediğiniz zaman aa eskiden ne kadar güzeldi diyeceksiniz. Bugün bir avuç balık adam biz temizlemeye çalıştık. Gücümüz neye yetiyor? Tabii çok azını çıkartmaya yetiyor. Asıl önemli olan bir mesaj verdik. Biz burada sizin için uğraşıyoruz. Atmamanız lazım, kirletmemeniz lazım. Kadın azmağını korumanız lazım. Buradaki su kuşları için, buradaki su bitkileri için, buradaki balıklar için korumanız lazım.
Hocam şunu sormak istiyorum çünkü yabancı misafirlerimiz de var şu bugün sizinle kadın azmana dalan. Onların düşüncelerini de alabilir miyiz?
Tabii tabii, yardımcı olalım.
Gelsin çek.
How did you see this work and what do you expect from it?
Okay. Hello, my name is Oleg. I am freediver from Russia, and we came to Turkey for freedive training, for finding some new friends, new experience. And we find very nice friends from Likya World Dive Center, and they inviting us to join, to be a part of Clean Up Day. We very love Mediterranean Sea, and we want to make the sea more clean, more safe, more beautiful. That's all.
Ben Rusya'dan geliyorum. Bir serbest dalışçıyım. Türkiye'ye gelme şansım oldu. Kaş'ta ve Likya World'de dalma şansım oldu. Yeni dalgıçlarla tanışma şansım oldu. O kadar güzel bir deniziniz var ki bizim de hedefimiz onu güzel tutmak. Sizi güzel tutmaya çalışıyoruz. Biz de size yardımcı olmak için bugün işbirliği yaptık. Sizinle beraber geldik ve devam da edeceğiz. Çünkü bu güzellikleri şimdi yaşamaya başladılar, doyamıyorlar. Onlar da güzel kalmasını istiyorlar, temiz kalmasını istiyorlar.
Sıfır atık projesinde biz de varız dediler o zaman.
Kesinlikle. You said zero waste project. You are also accepting the zero waste project, huh? Yeah.
Yes, I think yes.
We are also supporting it.
Yes, okay. Yes.
Evet, hepimiz tabii ki yani bu dünyada yaşayan tüm insanlar sıfır atık projesine dahil olmalı. Bunu benimsemeli, özümsemeli ve devam ettirmeli. Çünkü dünyadaki kaynaklar bitti. Biz hakkımızdan çok daha fazlasını tükettik. Haddimizi aştık ve artık ürettiğimiz çöpü bir şekilde geri dönüşüme sokup bundan fayda sağlamak zorundayız. Yoksa o çöp bizim boğazımıza takılıyor. Attığımız plastik balığa, balıktan tekrar bize, midemize geliyor, vücudumuza giriyor. Bir parametre olarak yakında kontrol edilecek. Damarlarınızdaki kanda ne kadar plastik atık var, ne kadar mikroplastik var, ne kadar nanoplastik var diye. Eğer bunu kabulleneceksek sıfır atık projesine hayır diyelim. Plastiklerle dolaşacaksak damarlarımızda hayır diyelim. Ama dememiz lazım çünkü pek çok hastalık, kronik hastalıklar, işte kanser artışı görüyoruz. Sebebi ne? Sebebi içinde yaşadığımız çöp dolu dünya.
Teşekkür ederim. Evet, isim.